Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi size logaritma için Dubai çikolatasından daha tatlı bir tane teknik gösterelim. Ama bunun için ilk önce bizim kareköklü ifadelerden şunu hatırlamamız lazım. Neydi o ifademiz? Şöyle bir tane A sayımız vardı. Aradaki işaret artı veya eksi olsun. Şuradaki iki kesinlikle olmalıydı. Kök B. Şöyle yapıyorduk. Biz iki tane sayı bulacağız. Bu seçtiğimiz sayıların çarpımı bize neyi verecek? B'yi. Bu sayıların toplamı bize neyi verecek? A'yı. Şimdi bunlardan hangisi büyük olsun? X bir daha büyük olsun. Şimdi bu şartları sağlayan sayıyı bulursak bu şuna eşitti. Büyük olanı sola yazıyorum. Kök x bir. Aradaki işaret artı ise artı, eksi ise eksi. Küçük olanı da kökün içinde sağ tarafa yazıyordum. Bu benim ilk kuralımdı. Hemen bir tane yazayım mesela bununla ilgili. Şöyle olsun. Artı olsun. iki kök kaç olsun? Şurası altı olsun. Şurası beş olsun. Şimdi bak benim ne yapmam lazım? İki tane sayı seçeceğim. Çarpınca altı, toplayınca beş verecek. O zaman benim sayılarım iki ile üç olsun. Bak çarparsam ne yapar? altı, toplarsam beş. O zaman özellik diyor ki büyüğünü sola yaz kök üç. Aradaki işlem artı olduğu için artı. Küçüğünü de sağa yaz. Ne olsun? Kök iki. Ha bu eksi olsaydı ne olacaktı? Aralarındaki işaret eksi olacaktı. Bu köklü ifadelerden bilmem gereken kural. Sonra bir diğeri bizim mübarek formülümüz var. İki kare farkı. A'nın karesi eksi B'nin karesiydi. Nasıl yapıyorduk bunu? Topla çıkar çarp. A artı B çarpı A eksi B. Şimdi bak logaritmada aslında bizim için bu sistem çalışacak. Yani bu soru tarzı için bu sistem çalışacak. Şimdi oldu ki biz iki kare farkı bir olan bir tane ifade yakaladık. O zaman ben buradan ne biliyorum? A artı B çarpı A eksi B ne eşit olacak? bire. İster A artı B'yi yalnız bırakın, isterseniz A eksi B'yi yalnız bırakın. Ben A artı B'yi yalnız bırakayım. O zaman A eksi B'yi diğer tarafa bölüm olarak atarım. bir bölü A eksi B olur. E bunun kuvveti yazmıyorsa kuvveti nedir? bir. Ben üslü ifadelerden ne biliyorum? Alttaki bir sayıyı yukarı alacaksam ne yapıyordum? Kuvvetinin işaretini değiştiriyordum. O zaman bu bana A eksi B'nin nesi gelir? Eksi birinci kuvveti. Buna da bir tane örnek yazalım. Mesela kök beş eksi iki çarpı kök beş artı iki olsun. Bak bunlar köklü ifadelerde birbirlerinin eşleneğidir. Değil mi? iki kare farkı. Bu neye eşittir? Kök beşin karesi beş.
Eksi ikinin karesi dört. beş eksi birden neye eşit? dörde. O zaman ben kök beş artı iki atayım bu sefer diğer tarafa. Şöyle olur mu? Kök beş eksi iki ne eşit olur? bir bölü kök beş artı ikinin birinci kuvvetine. Al yukarıya ne yapsın bana? Kök beş artı ikinin kaçıncı kuvveti gelsin? Eksi birinci kuvveti. Şimdi bak ben bunları bildiğimi varsayarak artık ne yapıyorum? Soruya geri dönüyorum. Şimdi her ikisi de birbirinin aynısı aslında. Birisi artılı, birisi eksilisi. Biz şöyle gidelim. Bir tanesini rastgele seçeyim. Ha şu, şunu seçelim. Şuraya yazıyorum on üç eksi iki tane kök kırk iki. İki sayı seçeceğim. Çarpınca kırk iki gelecek. Toplayınca ne gelecek? on üç. O zaman sayılarım yedi ile altı mıdır? Bak çarptım kırk iki. Topladım on üç. O zaman büyük olanı sola yazıyorum kökün içinde. Kök yedi. Aradaki işaret eksi. Ne yapar? Küçüğünü de sağa yazdım. Kök altı. O zaman aynı mantıkla ben bunu yapmış olsaydım. Bu da ne eşit olacaktı? Kök yedi artı kök altıya. Ne var? Sadece aralarındaki işaretler biri diğerinin eksilisi, yani eşleneği. Şimdi gelelim sorumuza. Soru demiş ki ln A bölü ln B. Şimdi ben ln'in ne olduğunu biliyorum. Logaritma E tabanı A. E burası da logaritma E tabanında B. E tabanlar aynı oldu mu ben bunları ne yapabiliyordum? Sadeleştirebiliyordum. Tabanları yok et. Aslında bu ifade logaritma B tabanında A'ya eşit. E ben A'yı ne buldum? Logaritma kök yedi eksi kök altı buldum. Tabanı B. B'yi ne buldum? Kök yedi artı kök altı buldum. Şimdi hemen bak şuraya yıldız, şuraya yıldız, artık buraya yıldız. Ne dikkatimi çekiyor? Bunlar birbirinin eşleneği. Şuradan çaktırmadan diyorum ki kök yedi eksi kök altı ile ben kök yedi artı kök altıyı çarpsam ne gelir bana? Kök yedinin karesi yedi, eksi kök altının karesi altı. yedi eksi altıdan ne gelir bana? bir. O zaman herhangi bir tanesini yalnız bırakalım. A bunu diğer tarafa bölüm olarak atalım. O zaman kök yedi artı kök altı neye eşit olur? bir bölü kök yedi eksi kök altıya. E kuvveti neydi bunun? bir. Al üst kata. Olur mu sana kök yedi eksi kök altının kaçıncı kuvveti? Eksi birinci kuvveti. O zaman ben geliyorum şurada şunu siliyorum. Artık silelim. Gel teknoloji. Bunu sildim. Ben artık kök yedi artı kök altı gördüğüm yere ne yazmam lazımmış? Kök yedi eksi kök altının eksi birinci kuvveti. E bunun da kuvveti yazmıyor bir. Kuvvetleri başa düşürdüm o zaman. bir bölü eksi bir. E geri kalanlarının tabanı kuvveti aynı geldi. O da neydi? Bana bir. O zaman ne gelir yanıtım? Bak Adana. Şimdi bu tekniği hızlıcasını söylüyorum size.
Logaritma A tabanında B hep eksi bire eşittir. Ne zaman? Eğer bunlar birbirinin eşleneği ve bunların kareleri farkı A kare eksi B kare bir ise, bunların kareleri farkı bir ise <clears throat> bunlar ne? Daha doğrusu pardon. Şöyle daha güzel yazalım. Geri gel, geri gel. Şöyle daha güzel olsun. Şurası kök A artı kök B olsun. Şurası da kök A eksi kök B olsun. Bu sonuç her zaman neye eşittir? bire. Ama şartım ne? Bunlar birbirinin eşleneği ya. Bunların çarpımı kök A eksi kök B'dir. İki kare farkından ne yapar burası? A eksi B'dir. Eğer A eksi B bire eşitse bunların eşleneğiyle logaritmaları daima neye eşittir? Eksi bire. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Arada Dubai çikolatası yiyebilirsiniz. Pahalı ama biz evde yaptık. Evde yapınca daha güzel oluyor. Çikolatanızı yiyin, dopamininiz artsın, keyfiniz yerinize gelsin. Sorunun tekniğini öğrenin, soruları çözün, netinizi alın, keyfiniz daha da yerine gelsin. Hoşça kalın.